Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, AK Parti grubu kararını verdi. AK Parti'nin adayı Recep Tayyip Erdoğan oldu. AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmesine ilişkin grup kararı aldı. Kıymetli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri 14 Mayıs Pazar günü yapılacak. Mecliste Cumhurbaşkanı aday gösterme süreci de başladı. Konuyla ilgili bugün AK Parti milletvekilleri Grup Başkanı İsmet Yılmaz başkanlığında toplandı. Toplantıda Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmesine ilişkin grup kararı alındı. Karar ilişkin bilgileri aktaran CNN Türk muhabiri Duygu Ayaz Bayram, AK Parti grubu Cumhurbaşkanı adayı olarak Erdoğan'ın gösterilmesine ilişkin kararı aldı. Saat 12 itibariyle kapalı grup toplantısı gerçekleştirilmişti. Bu karar kapalı grup toplantısında alındı. Basına kapalı gerçekleştirilmişti. Grup başkanı olarak İsmet Yılmaz başkanlığında toplantı gerçekleştirildi. 14 Mayıs'ta yapılacak seçim için anayasa, TBMM İç Tüzüğü'nün ilgili maddeleri hükümleri gereğince AK Parti tarafından gösterilecek aday için bir toplantı yapıldı. AK Parti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı göstermek için kararını aldı. Tek aday olarak da milletvekili imzasıyla teklif edilen Cumhurbaşkanı Erdoğan için oylama yapıldı. Cumhurbaşkanının aday gösterilmesine ilişkin grup kararı alındı. Milletvekillerinin yüksek sesle alkışlama sesi yansıdı. Grup kararı YSK'ya gönderilecek. Mecliste grubu bulunan partilerin Cumhurbaşkanlığı adaylığı için karar alması gerekiyordu ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.